Bereketli şehirlerde bu hafta ilk olarak Aksaray'a gidiyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen geleneksel Ağaçören Ceviz Festivali'nden renkli görüntülerle sizlerle oluyoruz. Meltem Dikici festivali sizler için gezdi. Ağaçören cevizi bir başkasın diyor, görkemli güne gidiyoruz. Ağaçören Ceviz Festivali'nde Aksaray protokolü de yerini almış. Öncelikle Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu'nun festival hakkında düşüncelerini alıyoruz.
Festival derken hakikaten bütünleşme, birlik, beraberlik, kardeşlik demektir. Ağaçören bunun dördüncüsünü kutluyor ve her geçen yıl bu birlik ve beraberliği dışa yönelik çok iyi gösteriyor. Daha iyi bir bütünleşme gördüm. Ceviz kültürü burada çok yaygın ve harika bir cevizleri var. Aroması, lezzeti çok güçlü bir ceviz ve bunun dışa yönelik reklamını çok iyi yapıyorlar. Şu anda Ağaçören cevizini bilmeyen kalmadı. Ankara'dan da biliniyor, Türkiye'nin her tarafından da biliniyor. Amacımız Ağaçören cevizini sade bir ceviz değil, gerçekten bir Ağaçören cevizi olduğunu marka halinde bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya duyurmaktır. Bunun içinde markalaşmasının önünü açmaktır. Ceviz sadece bir ceviz değil, cevizden yapılan diğer ürünleri de aslında marka haline getirmeyi amaçlıyoruz. Ben bu festivali çok anlamlı gördüm. Aksaray zaten festivalleriyle anılmaya başladı ve tarımın başkenti, kalbi diye anılıyor Aksaray. Ağaçören de Aksaray içinde apayrı bir yeri var. Ben emeği geçen başta belediye başkanımıza, Ağaçören Belediye Başkanımıza, Ağaçören Kaymakamımıza ve emeği geçen bütün diğer kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Fındık enerji verir, ceviz hayat verir.
Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer de etkinliğe katılan isimlerdendi.
Festivalimiz dördüncüsü gerçekleştiriliyor belediye başkanlığımızın katkılarıyla. Gerçekten çok güzel hazırlanmış, dizayn edilmiş profesyonel bir festival havası var. Vatandaşlarımızın yoğun katılımı var. Hem bölge, köydeki vatandaşlarımız, halkımız yoğun ilgi gösteriyorlar. Çünkü buranın en önemli özelliği çok kaliteli, çok lezzetli, güzel cevizlerin bu bölgede yetişiyor olması. Bunu da bir festival havasında vatandaşlarımız bir araya gelerekten 2 gün şeklinde ve dolu dolu eğlence programlarıyla bunu kutluyorlar, yad ediyorlar. Tüm üretici çiftçi hemşerilerimizi, kardeşlerimizi tebrik ediyoruz, kendilerine teşekkür ediyoruz. Buradan da tüm Ağaçören halkımız olmak üzere tüm Aksaraylı hemşerilerimizi de saygıyla, hürmetle selamlıyoruz.
Ağaçören Belediye Başkanı Kemal Salman, yoğun katılımı olan festivalde misafirlerine hoş geldin diyor ve bugüne dair duygularını şöyle dile getiriyor.
Sayın Başsavcım, Sayın Belediye Başkanlarım, protokolümüzün değerli üyeleri, gönlü bizimle olup da kendisi burada olmayan gurbetteki hemşerilerimiz, çok kıymetli Ağaçören hemşerilerim, dördüncüsünü düzenlediğimiz Ağaçören Ceviz Kültür Festivalimize hoş geldiniz. Ekim ayının gelmesiyle birlikte ilçemizde ve bölgemizde ceviz hasatımız başlamış bulunmaktadır. Bizler de Ağaçören Belediyesi olarak ilçemizi tanıtmak, çiftçilerimize destek olmak amacıyla buradayız. Adıyla, tadıyla, rengiyle, aromasıyla burada çok iddialı konuşacağım. Ağaçören'in Türkiye'nin en lezzetli cevizine ulaşabilirsiniz. En kısa sürede kooperatifleşerek, kooperatif çatısı altında bütün çiftçilerimizi, üreticilerimizi toplayarak, Ağaçören cevizini stoklayarak, Ağaçören cevizini paketleyerek ve Ağaçören cevizinin satış tanzim noktaları açarak her isteyen vatandaşımız 12 ay boyunca Ağaçören cevizine kavuşabilecek. Buradan şu müjdeyi vermek istiyorum. İsmini vermeyecek kadar kalbi büyük, yüreği geniş bir hayırsever vatandaşımız büyükçe bir merkeze yakın olan bir yerden bize bir tarla, belediyemize bir tarla bağışladı. Cevizin diyarı, Ağaçören cevizinin artık Ağaçören Belediyesi'nin de bir ceviz bahçesi olacak. Buralarda satış tanzim noktalarını kuracağız. Ve üstelik şunu da söylemek istiyorum. Artık Ağaçören cevizini internet ortamından da alabileceksiniz. Sizleri 2 gün sürecek bu ceviz festivalimizde, müzik şölenlerimizle, standlarımızdaki lezzetlerle 2 gün boyunca güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Bu güzel günün bir parçası olduğunuz için bizleri mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum.
Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Zatenizin himayelerinde Aksaray'ımız, Ortaköy'ümüz, Ağaçören'imiz geleceğe çok daha güvenle bakıyor efendim. Zatenizin bu teşrifleri bizler için çok değerli, çok önemli. Himayelerinizde gerçekleştirdiğimiz bu şölenimizin öncelikle ilçemize sonra bölgemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum efendim. Efendim, Ağaçören ilçemiz ceviz gibidir. Dışarıya karşı sert ve birlik içerisinde içi Son derece birlik ve beraberlik ve sevgi içerisindedir efendim. Bu tespitimi de yaparak hepinizi sevgiyle, saygıyla, sonsuz muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim. Sağ olun, var olun efendim.
Belediye başkanımıza da böyle profesyonel bir organizasyon yaptığı için teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir ilçe düzeyinin çok çok ötesinde, ilerisinde bir organizasyon. Aksaray'ımız başta olmak üzere Ağaçören'imizi, beldemizi ve ürünümüzü çok güzel inşallah ülkemize, ulusal ve yurt dışındaki hemşerilerimize tanıtacak nitelikte bir faaliyet. Sağ olsun, var olsun. İnşallah bunların devamının gelmesi dileğiyle ben vesile olan başta belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Kaymakam Bey, tüm yetkilileri, çalışma arkadaşlarını hepsinden Allah razı olsun. Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler.
Evet, cevizin ana vatanı. Ağaçören'dekine biz ceviz demiyoruz. Az önce belediye başkanımız bana sıkıca tembih etti. Ağaçören Belediye Başkanı. Biz ceviz üretmiyoruz diyor. Biz Ağaçören cevizi üretiyoruz diyor. Ve kutluyorum bu kararlılığınızı. Bu güzel kalabalık, festivallerin en büyük amaçlarından bir tanesi bu kalabalıkları oluşturmaktır. Bu birlik ve beraberliği oluşturmaktır. Bu kardeşliği oluşturmaktır. Çoluk çocuk ailece hepiniz buradasınız. Çok güzel bir tablo. İnşallah bu birlik ve beraberliğinizi hep devam ettireceksiniz. Aksaray'ın gururu Ağaçören. Maşallah. Tebrik ediyorum sizi. Tekrar bu dördüncü festivalin Aksaray'ımıza, tüm ülkemize, Ağaçören'imize hayırlı olmasını temenni eder. Hepinizi kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Ve Ceviz Festivali başlıyor.
Her yerde yetişir, olursa suyu, çok ağır büyürler, öyledir huyu. Asırlarca yaşar, devasa boyu, ayrıdır cevizi Ağaçören'in. Kederli'ye, Camili'ye varalım, cevizleri çırpmışlar mı soralım. Kuruduysa siparişi verelim, ayrıdır cevizi Ağaçören'in. Ceviz götürürler buraya gelen, sofradan eksiltmez tadını bilen, her sene adına yapılır şölen, ayrıdır cevizi Ağaçören'in. İbrahim der, ta ezelden şanlıydı, soğuk suyu ceviziyle namlıydı. Ben çocukken eski adı Pallı'ydı, ayrıdır cevizi Ağaçören'in.
Dördüncüsü düzenlenen festival Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
İnne fî zâlike leâyeten liqavmin ya'qilûn.
Rahmet ve bereketini bizden eksik etme Allah'ım. Nimetini bizlere tamamla. Burada lütfettiğin nimetlerin daha güzellerini, daha nicelerini bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasadımızı bizlere hayırlı ve mübarek eyle.
Ardından Mamak Belediyesi Mehteran takımı duygulara dokunan nameleriyle oradaydı. Mahalli sanatçılar festivalin renkli bölümünü oluştururken Ağaçören halkı ve diğer konuklar türkülerle coştu. Başta TRT sanatçısı Gülşen Kutlu olmak üzere birçok mahalli sanatçı da festivalde yer aldı.
Aman mor koyun neler gelir, aman danarı neler gelir, haydi de donarı neler gelir.
Ömer Gökmen, Kadir Demirağ, Esra Şahbaz, Derya Yaylagül şarkılarla, türkülerle festivali şenlendirdi. Bu festivalde ceviz baş tacıydı. Kendine has aroması, lezzeti, yumuşaklığıyla Ağaçören cevizi adını almıştı. Üstüne basarak tekrarlayalım. Ceviz değil, Ağaçören cevizi.
Şimdi Ağaçören cevizini tanıyalım.
Ben Ağaçören Belediyesi Mahalli Hizmetler Müdürü Yusuf Görgülü. Tüm hemşerilerimize, Türkiye'de yaşayan bütün insanlarımıza Ağaçören'e tanıtmak amacıyla başkanımızın öncülüğünde festivalimizin dördüncüsünü düzenlemiş bulunuyoruz. Cevizimiz sofralık cevizdir. Cevizimizin en önemli özelliği sofralık olması ve yağ oranının %70'in üzerinde olması. Yani genellikle baklavalarda falan kullanılmaz. Diğer üretim aşamalarında kuru yemiş olarak ve sofralık kahvaltılarda, diğer katık malzemelerinde pek kullanılmıyor. Kaliteli olduğu için özellikle insanların bizzat tükettiği bir malzemedir.
Merhabalar. <laughs> Ben AK Parti Kadın Kolları Başkanı Hava Ecik. Hem ayrıyeten belediye meclis üyesiyim. Cevizimizi tanıtmaya geldik. Herkesi bekleriz. Buyurun gelin. Cevizimiz aromasıyla, ince kabuğuyla meşhur. Çayların yanında aynı güzel gidiyor. Bekleriz.
Cevizimiz kötü söze dahi kırılıyor. O kadar ince kabuğu. En büyük özelliği ince kabuklu ve yağ oranının çocuklarımızın gelişimi, insanların sağlık ve sıhhati için ceviz tüketmesi gerekiyor. Bunu herkese söylüyorum. Soframızda ceviz bulunduruyoruz. Çocuklarımızı gelişimi, kemik gelişimi için, sağlığı, selameti için ceviz yediriyoruz.
Tabii ki ceviz reçelini de unutmayalım. Nasıl bir reçeldir ceviz reçeli? Öğrenelim.
Cevizden her şey yapılır. Öncelikle reçel yapıyoruz. Yeşilliğiyle cevizin. Reçelimiz Haziran ayında yapılıyor. Yeşilken şu şekilde acısı gitsin diye bunu bir 2 ay falan kireçte yatırmamız gerekiyor. Ondan sonra normal bildiğimiz reçel gibi yapıyoruz. Ceviz her şeye yakışır.
Ağaçören Ceviz Festivali'nde 70 standta yöresel ürünleriyle konuklarla buluştu. Festival renkli görüntülere sahipti.